Gotta get that loot.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Take the aim. Got nerve. Let's do this.
Easy.
미쳤어?
You gotta be kidding. Oh, oh, you're so lucky. Goal! It's time to level up. Whoa, whoa, whoa. Oh, you're so lucky. Let's do this. Oh, no, you didn't.
Mic check.
Oh, I was lagging. Goal! It's time to level up. Easy. Victory! Score! Let's do this.
Pinch them into submission.
Gotta get that loot. Oh, no, you didn't. Oh, no, you didn't.
Oh no, you didn't. For real? You got wrecked. Oh yeah, cranking up the boombox. The box goes boom. Rock is O P. Gotta get that loot.
Rare.
Commencing assignment.
Woo, let's go.
Let's go.
You gotta be kidding. Okay, okay, you got skills. For real? Ooh, I was lagging. Gotta get that loot. Move those feet to the boombox beat. Time to move to the boombox groove. Oh, no, you did. Whoa, whoa, okay, okay, you got skills. Gotta get that loot. Easy. Rocket rain. Don't do that.
Arkadaşlar anam. Hayır hayır oh. Abi, abi ne Ne oluyor lan? Kimse gol atamayacağız herhalde derken aha Edgar geldi üstüne. Oy Frank öyle oldu. Ha, oy Muslera'ymış lan adam ismi. Abi sen niye kalede durmuyorsun ya? İsmi Muslera'ymış benim. Son anda Muslera. Hayır al işte, olamaz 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 böyle şey derken. Oy adamsın lan. Olmaz böyle şey. Ne oluyor lan? Lan? Lan ne oluyor? Ananı bacını al işte. Salak. Bunu uzaklaştırmıyor. Normalde şimdi berabere bitmişti. Ay sıfır sıfırda ha. Ama o salak gitti. Ne yaptı? Geldi geldi. Ay al işte. Leon atamazsın. Leon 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 Leon. Hayır sonunda. Muslera. Muslera. Oy Mendy nasıl vurdu lan? Abi zaman gidiyor, zaman zaman. Son yirmi dört saniye. Olamaz. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel. Al işte herkese. Ne var lan? Tamam abicim. Lan versene. Attım oraya lan, ver pas ver. Gerizekalı pas ver. Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Ya mal ya. Son dakikada gol atacaktık işte ya. Orada Jesse olmasaydı var ya. Bir daha oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Ya ben niye Brock aldım ya yine. Neyse. altı yüz otuz dört kupayım Brock'la. Brock. Aa kötüymüş lan biraz. Tek Fang ve Dynamike bir of bizim oğlum Sünger bu. El Primo var lan. Oy. Bunun topa hiç kimse dokunamadı. Ha, şu Penny dokundu. İşte hayır olamaz. Olmaz böyle şey. Salak. Hayır hayır olamaz. Olamaz olamaz olamaz. El Primo bu. Oy El Primo. Lan hayır nerede top? Kaleci benim. Abi kaleci benim ha. Abi kaleci benim. Salak. Kaleci benim. Muslera. Son anda Muslera. Son anda. El Primo gelsene lan. Al işte ya. Salak. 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 Lan ben niye hep salak diyorum ya. Ben de biraz salağım. Hayır of. Son anda kaleci Muslera. Ne oldu lan? Ne oldu? Hayır olamaz olamaz. Abi sen niye kalenin içi, içine giriyorsun salak?
Oo, ne oluyor lan, ne oluyor? Lan ne? Ne oluyor lan? At abi at at. El Primo'ya at mal. Uy. Şimdi geliyor Mbappe. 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 Mbappe içinden geçti. Attım ki. Gol top ağlarda. Geri dönüş. Geri dönüş. Manchester United Galatasaray gibi. Geri dönüş. Geri dönüş. Geri dönüş. Hep Brock'la oynayacağım. üç tur el ay dört tur elenirsem, elenirsem Brock'la, kaybedersem maçı al işte. Adamlar kazandı ya. Lan Baza'da öyle bir ses çıktı. Osurdu sanki Baza. Ama abi direkt yendiler. Frank var ya. Frank ne yapar bize? De var ya şey hiper şarjı varsa biz bittik. Gel lan buraya. Gelin lan. Oo, Mac de var. Al işte sıçtık ya. Olamaz. Abi böyle bir şey yok ha kaleci. Kaleci olamam ben. Ben şeyim. Ramos'um lan, Ramos. Hayır. Ben orta saha defans olabilirim ha. Hayır olamaz. Olamam ben. Hiçbir şey olamam. Ben karışık oynayacağım. Hayır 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 hayır. Son anda. Son anda kaleci Muslera. Ulan ben kaleci miyim? Defans mıyım? Karışık mı oynuyorum ben? Oğlum şuradan gitsene oğlum. Geri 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 ya salak. Ananı. Adam beni öldürdü. Salak salak dedim. Salay şalay şalay. Hayır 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 hayır. Ay, salak. Hayır olamaz. Ben niye hep salak diyorum ya? Sonunda Muslera. Aa, çok güzel çok güzel. Vallahi çok güzel. Abi atsana bana. Mal. Al işte ya. Frank Frank yapma Frank. Hem benim arkadaşımı mı öldürdün lan? Buna bak lan. Aha geldi. Rico geldi lan orada. He salak. Vurdun mu lan bana maymun? Al işte sıçtı. Hemen kaleme geçeyim. Ya boşa atlamışım ya. Al abi tamam hadi. Al. Ay anasını. Oğlum ne oluyor lan? Hayır olamaz, topu al oradan, topu al. En iyisi ben oynuyorum ha. Oha oradan nasıl gol attın ablacığım?
Gelin. Gelin abicim gelin. Ananı bacını. Hadi sıçacağım ya. Gelin abicim gel gel. Hayır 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 olamaz abi, tamam abi tamam abi şampiyon sıksın. Aa boku yedik. Geri zekalı ya. <laughs> Kupayı eksi yedik. Eksi eksi ya. Dört eksi. Ben şimdi ne almalıyım? Edgar. Aha başladı. Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne olur tam bir abone kaldı, kırk abone olacağım. Ve beni yüz abone yapmayı unutmayın. Hatta bir milyon, bir milyon. Ben ünlü olacağım. Ünlü on milyon olacağım. mister Beast'i geçeceğim. mister Beast'i geçmek için bana abone... Oğlum ne ara attı lan? Bana abone olun bana. Lan ananı. He sen bana atacağım diyorsun lan. Aa ne oldu lan ne oldu lan ne oldu ne oldu? Aha sıçtım. Şimdi şuradan şöyle top ağlarda. Mauro ananı bacını. Lan ne oluyor lan? Lan lan lan. Ablacım senin yapacağın işini. Bal baby. Aha sıçtı. Aha sıçtı sıçtı. Ye ne oldu lan? Anam. Oğlum biz hep kazanıyoruz lan. Maymun ya. Biz bir, biz bir golü de attık şimdi bitti. Aha dur lan. Gel lan buraya. Ananı. Ben hiç ölmem. Bakın şimdi. Arkadaşlar hiç ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Topmadı lan. Ay anasını. Ee gel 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 gel. Ben şimdi artık ölmeyeceğim arkadaşlar. Tamam abi, tamam abi, abi tamam abi. Abi tamam abi. Abi gel abi gel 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 gözünü seveyim gel abi. Ananı bacım. Al işte öldüm. Ama üç kere ölebilirim. Dudu ya diyor lan Dudu. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Aha geldi. Teşekkürler abi. Şimdi Yunus Akgün koşuyor. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Şimdi adamlara vuruyor. Ananı. Abi hiçbir bok yapamadım ha. Aha. Vurdu ve gol. Yunus Akgün. Y B C gol attı. Y B C. Y B C.
Heartbreak. Yunus Akgün attı golünü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan ne diyecektim? Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ne olur elli abone olalım. Ne olur, ne olur. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.